Arkadaşlar herkese selamlar. Bugün Yetujey kardeşimle beraber Masters Madrid'deki takımların tier listini yapacağız.
Evet.
Başlayalım.
Hadi başlayalım. Önce bir düşükten başlasak.
Kaç takım var? Her tier'e iki tane yerleştirelim. Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 kim olur diye.
Tamam, o zaman önce EMEA'dan başlayalım. Heretics ne yapar? Ne olur bu Heretics'in hali?
Bak şimdi bekle. Önce onu geç. Onu bir geç. Önce düşük kimi görüyorsun, bana onu söyle.
Düşük kimi görüyorum?
Ya bunların arasında en zayıf hangisi olabilir? Direkt C halkasına koyalım.
FPX.
FPX'i C'ye yerleştir o zaman.
FPX'i C'ye yerleştirdim.
Tamam. Şimdi bir tane top tier takım söyle. Kim kafaya oynar?
Top tier. Sentinels. Kafaya oynar. <clears throat> Loud'u kaç defa yendiler?
Sentinels. Tamam. Sentinels'ı da S'e koyalım.
Sentinels'ı top tier'e koyduk S.
Bunları yine değiştiririz. Gen.G Paper Rex'i yendi. EDG Çin'den geliyor. O da çok güçlü.
EDG o kadar güçlü mü ya?
Ben A tier'e Loud'u koyuyorum.
Koy bakalım A'ya.
Hatta S'e koyacaktım da. Sen bir tık Sentinels'ı yaptığın için onun bir altına koydum. İki tane Amerika olmasın. Gen.G Paper Rex'i yendi. Ama ya Paper Rex bence bu sene diğer seneden biraz daha G2 birazcık daha zayıf.
Ama onlar çok şey değil gibi ya. Zayıf.
Onun için yendiğini düşünüyorum. Ben Gen.G'yi B'ye koyuyorum.
Gen.G'yi B'ye koyduk. Bence Paper Rex'ten çok fark yok. <clears throat> Paper Rex'te B koyabiliriz.
Ama diğer takımlar da var. Bekle. Dur bir sakin ol.
Doğru diyorsun. Doğru diyorsun.
Şu an Karmine Corp'la Heretics var. Karmine Corp EMEA şampiyon oldu. Karmine Corp'u nereye koyarsın bu güç sıralamasında?
Ben olsam A'ya koyardım Loud'un yanına. Karmine Corp yarı final, final. Bu tarz şeylerde gözükebilir. Tehlikeli bir ekip.
Koy bakalım.
Loud'un yanına koydum Karmine Corp. Daha Heretics'imiz var ama.
EDG, Paper Rex, Heretics. Heretics'te kim oynayacak şu an? Orada Madrid'de.
Wood oynayamıyor.
Bu oynayamıyor.
Heretics'i ne olacağı belli değil. En alta koyalım işte Kartel. Heretics'ten hiç emin değilim ya. Yani nerede oynaması gerektiğinden, işte hangi tier'de olduğundan şu an hiç emin değilim.
Evet.
Ama Karmine Corp oynar yani. İlk dörde girer.
Ben şu an burada EDG'yi ben B'ye koymak istiyorum. EDG'yi.
EDG, Edward Gaming koyuyorum.
Edward Gaming'i B'ye koy.
Koydum bayağı senin için.
Paper Rex ile Heretics kaldı. Yani Paper Rex eskisi kadar bence güçlü değil. Yani S ile A tier arasında olabilecek bir takım mı?
Evet. Onlarda bir sıkıntı var. B'lik bir takım sanki. B tier.
Ama 2-2 yapacağız.
Bir şey olmaz, 3 olsun.
Olmaz, 3 olmaz. 2-2 yapmamız lazım.
O zaman
2, 4, 6, 8. O sıraya yapmamız lazım.
ama S'e birini koymadık ama. S tek kaldı.
S'e ya hiç yalan konuşmayayım. Ben S'e Loud'u düşünüyorum.
Loud'u koyalım o zaman. Sentinels'in yerine.
Ben Loud'u düşünüyorum mesela. Yani çok <laughs> Heretics Karmine Corp'u mu yendi?
Heretics Karmine Corp'u bir kere yendi. Bizi de yendi. Evet, bir kere yendi. İlk başta.
Ya grup aşamasında yendi.
Aha.
Yani bu sonunda yenildi finalde.
Olsun. Orada şey var. Madrid'e gittik ya. Final mi yapacağız?
Ne alakası var oğlum?
Şaka yapıyorum da.
<laughs> Alakası yok oğlum.
Yani bence çok da şey değil ya. Karmine Corp'un çok altında değil Heretics. Ben olsam ya Karmine Corp'u yanına koyarım ya da en alta koyarım. Belli olmaz diye.
Yani bence şu an Paper Rex A kategorisine girer. Top değil ama top'un altı da değil. İyi oynuyor Paper Rex.
Evet.
Ben A'ya koymak istiyorum Paper Rex'i.
Tamam, Paper Rex'i A'ya koyduk senin için.
Ya şimdi Heretics kötü bir takım değil ama
Ne olacağı belli değil.
<clears throat> ya şu B ile C bir garip. Ya şu an mantıken A ile B arasına girer Heretics.
Evet.
Ama 2-2 yerleştirdiğimiz için Heretics'i oraya koyamıyoruz. Ama C'ye de koymak istemiyorum. Çünkü C seviyesinde bir takım değiller. Bir tık daha üstünde oynuyorlar.
Evet, o kadar da değiller. Daha iyiler.
<coughs> Bir ayar çekmemiz lazım. B'den birini C'ye atıp B'ye Heretics'i koymamız lazım şu an.
Valla Edward Gaming'i ama bunlar oynadı.
Ama EDG de garip garip vuruyor ki kardeş.
İyi de oynadı. Evet.
Yani bir anlamsız oynuyor bu adamlar.
Gen.G'den pek emin değilim. Gen.G'den pek emin değilim.
<clears throat>
Belki şansı olmuştur son maçlarında. Masters.
Ha, şimdi Gen.G de Paper Rex'i yendi. O adamın altına koyduk, anladın mı? Bu da bir saçma oluyor.
Abi tek maçlık şeyler bunlar. Yenmek de var, yenmek de.
B'den birini bence C'ye indirelim. Heretics'i de B'ye koyalım. Hangisini istiyorsan onu sen seç.
Ben Edward Gaming'e güveniyorum. Gen.G'yi indireceğim aşağı.
Sana kalmış. Tamam.
Ben Gen.G'yi aşağı indiriyorum.
Yapabilirsin.
Heretics'i de B'ye koyuyorum.
Böyle mi?
Evet, böyle güzel oldu. S'de Sentinels Loud.
Peki final Sentinels'la Loud mu diyorsun?
Ya final 3 tane takım var benim için finalde.
Tamam, söyle bakalım.
Sentinels, Loud, Karmine Corp. Bu üçlüden iki tanesi final oynar. Diğerlerine pek şey yapamadım. Şans veremedim.
Abi
Ama belki Masters Madrid, İspanya gücü.
ben bu turnuvanın kazananını Loud olarak düşünüyorum.
Heretics şampiyon.
Bakacağız.
Bakacağız. Bu kadar.
Yani Loud'a yüksek ihtimal veriyorum.
Evet.
Karmine Corp atak geçirebilir yani. Bir atağa geçebilir.
Karmine Corp işte bir anda böyle şey yaparsa, Kickoff'taki performansına devam ederse kazanabilir.
<laughs> Gen.G'nin hakkını yediğimizi düşünüyorum sadece. O kadar. <laughs> Adamlar nereliydi?
Onun hakkını sen yedin abi. Ne güzel. Üçünü de B'ye koyacaktık. Sen dedin yok 2-2 yapalım.
Ha 3 olmaz ama 2-2 olacak. Son kararımız mı?
Son kararım bu benim.
Şampiyon kim olur diyorsun? Bir tane şampiyon adayı ver.
Bir tane veremiyorum ki, iki tane veririm.
Bir tane ver. Hayır, bir tane ver. Sen kimi düşünüyorsun? Ben Loud diyorum şampiyon.
Bana mı diyorsun?
Söylesene oğlum bir takım. Hadi.
Ben Sentinels diyorum.
<laughs> Sentinels. İlk kim elenir? 3, 2, 1 deyince söyle.
Tamam.
3, 2, 1, FPX.
Edward.
<laughs> Ben FPX eledim.
<laughs>
İlk sen Edward, ben FPX eledim ilk başta.
Harbiden FPX aslında.
Loud'a da winner diyorum. Sen de Sentinels'a diyorsun.
Evet.
Bakalım. Bence güzel oldu. Birkaç B ile C tier arasında oynamamız gereken şeyler var ama bu kadar kafi bence.
Bu kadar yeter, evet. Gayet adil olduk bence.
Oo, arabayı gördün mü? Oğlum öyle araba mı? Oo.
MX4.
<laughs> Şundan alsana bir tane bana.
Evet arkadaşlar, Yetujey kardeşimle bizim Tierlist tercihlerimiz bunlardı. Masters Madrid'i izlemeyi unutmayın. Siz de düşüncelerinizi, yorumlarınızı, fikirlerinizi, kim kazanır, kim ilkelenir, abi bu buraya mı konur dediklerinizi aşağıya bir yere yazabilirsiniz. Biz de görelim, tecrübelenelim. Sizleri seviyorum. Görüşmek dileğiyle hepiniz hoşça kalın.
Görüşmek üzere.
Öpüldünüz, bay bay. Futla kalın, mutlu olun. <laughs>